Merhaba değerli arkadaşlar, Sanal Akademi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir soru çözümü yapacağız. Geometriden bir soru var karşımızda. Bu soruyu çözmeden önce sizden ricam gidip bir soruyu incelemeniz. Çünkü soru güzel bir soru. Hani bu aşamada videoyu durdurup kendiniz bir soruyu inceleyin. Bu soruya baktığımız zaman önceki bir dörtgeni görüyoruz hep birlikte. Bu özellikle AYT gibi sınavlarda böyle gizlenebilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Dediğim gibi hani daha çok karşınıza çıkabilecek sınav türü AYT olur bu tarz bir soru için. Şimdi öncelikle burada A'dan ve D'den gelen açıortaylar benim gözüme çarpıyor. Ve açıortayla ilgili sizlere şu özelliği hatırlatmak istiyorum. Hemen şuraya çizelim. Bakın bu görmüş olduğunuz açıyı iki eşit parçaya ayıran ışına biz açıortay diyorduk. Ve açıortayla ilgili bilmemiz gereken hocam nedir? Şudur. Açıortay üzerinden alınan herhangi bir noktadan kollara indireceğimiz dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Hadi bakalım bunu bu soru üzerinde nasıl kullanacağız? Öncelikle D'den gelen açıortayın F'de bittiğini görüyorum. Ve bu F'den E'ye doğru bir dik indirilmiş. O zaman benim bu F'den bu açının diğer koluna şöyle düzgün bir şekilde indirelim. Açının diğer koluna indireceğim dikme de bu olur. Ne dedim az önce özellik gereği? Bu uzunluk bu uzunluğa eşittir. Peki sorunun şurasında AF eşittir 2FE demiş. FE'ye K dersem AF'miz 2K olur. FE gördüğüm yere K yazıyorum. AF gördüğüm yere 2K'yı yazdım. FE K ise şurası da K olur o zaman. Peki arkadaşlar şu dikkatinizi çekiyor mu bakın. Şurası 90. Şurası 2K. Burası K. 90'ın gördüğü 2K ise neyin gördüğü K'ydı? 30'un gördüğü K'dır. O zaman buraya ne kalır? 60 derece kalır. Ondan sonra şurası 30 olduğu için burası da 30. Burada zaten 90'a tamamlıyoruz. A, B, C, E dörtgeninde iç açılar toplamı 360 derece eşit olacak. O zaman şurada 30 var. Burada 110 var. 30 110 daha 140 yapar. 90 daha 230 yapar. Ve 360'tan 230'u çıkarırsam x'e 130 derece kalır. Evet arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi şu mini minnacık özelliği sorulara gayet güzel bir şekilde gizleyebiliyorlar. Bu yüzden bu tarz sorulara dikkat edin. Bu açıortayın özelliğini iyi bilin. Karşınıza emin olun ki çıkacaktır. Bir sonraki bilgilendirici soru çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.